Bunların adı Bilyedim. Bizde öyle söylüyorlar ama başka yerlerde baktım ben internete, orada koca yemiş diye geçiyor. Nasıl güzel Allah'ım. Şöyle bir kova topladık. Çok güzel. Ayancık'tan selamlar arkadaşlar. 3 gün önce buralarda çekim yapmıştım. Nasıl dalgalar yüksekti, haşin haşindi Karadeniz. Bugün nasıl güzel, süt liman her taraf. Dalgalar nasıl yukarı yukarı çıkıyordu. Tsunami gibi geliyordu. Bugün nasıl sakin, şöyle böyle dinlendirici bir deniz var bugün. Sakin sakin, çok güzel, içi de görünüyor. Durulanmış. Böyle bugün İstefan'a gideceğiz. İstefan eski yerleşim yeriymiş. Burada Ayancık'ta. Oraya gideceğiz. İskelenin tepesinden aşıyordu dalgalar. Bugün nasıl bak iskele her yer dümdüz görünüyor. Burası Çamurca. Çamurca'dan Ayancık'ın görünüşü şöyle. Uçurumun başındayım gene.
Bugün deniz çok güzel gerçekten. Sakin, sessiz, dinlendirici bir havası var. Çok güzel. Sanki geçen günkü deniz bu değil. Uslu uslu olmuş bugün. Buradan aşağıya inmeye merdivenler var. Buralarda balık tutuyorlar. Burasına gelincik burnu mu diyorlar, bir şey diyorlar aslında da ben pek bilmiyorum. Nasıl güzel. Karşısı İstefan. Biri gelmiş buraya. Şöyle karşısı da insanlar için mi? Burası pilaj gibi bir şeydir. Esas pilaj öbür tarafta, karşıda. Burası balıkçılar için sanırım böyle barınak gibi bir şey. Şu karşıda pilaj esas. Denizin kenarları böyle devasa kayalar. Bazı yerler çok güzel, bazı yerler böyle uçurum. Çamurca burası. Esas pilaj burası. Çamurca'nın meşhur plajı burası. Burada bayağı bir boğulmalar da oluyor ne yazık ki. Bugün hava çok güzel gerçekten. Deniz de çok şahane. Sanki denize girilebilecek gibi. O kadar güzel. Çamurca Mahallesi de burası. Pilaj, kumu çok güzel buranın. Yazın buralar dolu oluyor. Herkes buralarda.